C H P'de altı Nisan'da olağanüstü kurultay gerçekleşti. Değişimcilerin savunduğu, ellerinde somut bir veri olarak tuttuğu otuz bir Mart iki bin yirmi dört başarısı, Kılıçdaroğlu'nu savunan partilileri ve bazı delegeleri bir türlü ikna edemedi. Mevcut Genel Başkan Özgürözel kırk yedi yıl sonra partiyi birinci olarak çıkarsa da, tabiri caizse, ağzıyla kuş da tutsa, Kılıçdaroğlu taraftarlarının bir türlü memnuniyetini kazanamadı. Bir de kurultaya şaibe yaftası yapıştırılıp, partiye kayyum atama tehlikesinin geldiğini görünce, hızlı bir hamle ile altı Nisan'da olağanüstü kurultay kararı aldı. Gayet doğru olan bu karar sayesinde hem partiye kayyum tehlikesi bertaraf edilecek, hem de mevcut Genel Başkan Özgürözel kurultayı kazanması halinde koltuğunu iyice sağlamlaştıracaktı. Genel merkezde durum böyleyken, gözler yedinci Genel Başkan Kılıçdaroğlu'na çevrildi. Aday olup olmayacağı merak konusu olmuşken, Kılıçdaroğlu aday olmadığını yazılı olarak duyurdu. Bu durumun öncesinde, muhtemel bir kurultayda aday olur musunuz, sorusuna, göreve gelmem icap ederse, elbette olurum, minvalinde bir açıklaması olan Kılıçdaroğlu, aday olmayacağını açıkladı. Kılıçdaroğlu, önce şaibeli dediği kurultaya sonrasında neden aday olmadı? Aslında bu sorunun cevabı şu, benim seçilmediğim bir kurultayda kesin şaibe vardır, ben bırakmak istemediğim sürece bu koltuk benimdir, diyerek, biraz da mağdur izlenimi vererek, koltuğu geri almayı istedi. Genel başkanlığa geri dönmek istediğini, her haliyle belli eden yedinci Genel Başkan, sosyal medya ve tabanın tepkilerinden çekinmiş olmalı ki, aday olmaktan vazgeçti. Çünkü on üç yıl boyunca hizmet etmiş olduğu Cumhuriyet Halk Partisi'nde ve ona saygı duyan değişimcilerde olan saygınlığını yitirmek istemedi. Kılıçdaroğlu, her ne kadar demokrasiye inandığını, seçimle gelenin, seçimle gitmesi gerektiğini söyleyen, demokrat bir lider olarak kendini pazarlasa da, Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanma süresindeki aldığı tavır, bir şeylere kırgın ve kızgın olduğunu gösteriyordu. Her ne kadar Marmara Cezaevi'nin önünde İmamoğlu'na destek açıklaması yapsa da, ilk günlerde, partiden çok önce ayrılmış ve parti kurmuş Muharrem İnce'nin otobüsün üzerine çıkıp konuşma yaparken, kendisinin gelmemesi halk nezdinde hoş karşılanmadı. altı Nisan günü tek aday olan Özgürözel, delegenin neredeyse tümünün oyunu alarak yeniden genel başkan seçildi. Peki ne oldu ve ne olacak? Bir yıl sonra koltuğunu koruyan Özgürözel, bu kurultay ile birlikte arkasına yaslandı. Çünkü artık koltuğu daha sağlam. Bir yandan iktidarın önüne çıkardığı kayyum engelleri ile mücadele ederken, Erdoğan'ın "Turpun büyüğü" diyerek kastettiği İmamoğlu'nun hukuksuz bir biçimde diplomasının alınıp cezaevinde tutulmasının mücadelesini verirken, aynı anda da kurultay ilan edip, o kurultaydan yeniden genel başkan olarak çıkmayı başardı.